Merhaba Sat yedi Türk izleyicileri. Yalnız Değilsin programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Diana Güler. Bu bölümde çocukların maruz kaldığı cinsel istismar, istismarın çocuk üzerindeki etkilerini ve sonrasında yaşadıkları psikolojik ve hukuki süreçlerden bahsediyor olacağız. İlerleyen dakikalarda sevgili avukat arkadaşım Kardelen Yarlı bizlere cinsel istismarın hukuki boyutuyla ilgili ve adli süreçlerle ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. Acıbadem Suç ve Şiddeti Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Oğuz Polat tarafından gerçekleştirilen Türkiye'de çocuk istismarı raporuna göre cinsel suç mağduru olan çocukların oranı son dört yıllık dönemde en az yüzde otuz üç artış gösterdi. Bunların da yüzde yetmişi on bir yaşından küçük çocuklardır. Mağdur çocukların yüzde yetmişi kız, yüzde otuzu ise erkek çocuklar. İstismarcıların yüzde doksan altısı ise erkeklerden oluşmaktadır. Ve yüzde seksen beşi çocuğun tanıdığı birisidir. Dünya ortalamasına göre bu oran ise yüzde yirmiyi temsil etmektedir. Bu demektir ki her beş çocuktan biri cinsel istismara maruz kalıyor. Ülkemizde resmi istatistiklere göre peki her dört kız çocuğundan biri ve her altı erkek çocuğundan biri cinsel istismara uğramaktadır. Olayların büyük çoğunluğunun yüzde seksen beşi ise maalesef gizli kalmakta. Peki cinsel istismarcı kim olabilir? Yetişkin bir erkek, yetişkin bir kadın, çocuğun yaşıtı, yaş olarak kendinden büyük çocuk ve aileden biri de olabilir. Aileden biri olduğu durumda ise zaten biz bunlara ensest adını veriyoruz ve birazdan bu konudan bahsediyor olacağım. Peki cinsel istismarcının belirli bir profili var mı? Hayır. Cinsel istismarı gerçekleştiren kişileri görünümünden tanıyamazsınız. En yakınınız, komşunuz, servis şoförü, öğretmen bile olabilir bu cinsel istismarı uygulayan kişiler. Peki ensest nedir? Kanunen evlenmelerine izin verilmeyen iki kişi arasındaki cinsel ilişkiye verilen isimdir. Bu kişiler anne oğul, baba kız, erkek kardeş, kız kardeş olabilir. Üvey baba ve üvey kardeş, amca dayı gibi bir akraba ile de ensest adını vermekteyiz. Ve bu kişiler cinsel istismarın en çok görülen ve en kabul edilemez biçimidir. Biraz önce söylediğim gibi istismarcıların yüzde doksan altısını erkekler oluşturmakta. yüzde altmış üç buçuğu çocuğun tanıdığı, hatta yüzde yirmi beşinin de ensest dediğimiz birinci ve ikinci derece akraba olduğu belirlenmiştir.
Ensest ilişki için tabii ki de bizim öngördüğümüz risk faktörleri var. Bunlar alkolik baba olabilir, annenin hasta olması, evi terk etmesi, yetişkinlerin çocukla aynı odayı paylaşıyor olmaları, aile bireylerinde görülen psikiyatrik bozukluklar, annenin gece çalışmak zorunda olması nedeniyle çocuklara baba ya da üvey babanın bakması, altı sekiz yaşında ve kız çocuğu olmak, anne ve babanın ya da her ikisinin ailesinde de daha önce ensest ilişkinin varlığı, psikolojik ve cinsel sorunlar ensest faktörlerindeki risk etmenlerini oluşturmaktadır. Ayrıca ensest ailelerde geçmişte travmatik yaşantılara sahip olmaları da bu risk faktörlerini arttırmakta. Yani annenin, babanın veya diğer aile gruplarındaki kişilerin daha öncesinde cinsel istismara maruz kalması bu durumun artışına neden olmaktadır. Peki biz burada ensesti açıkladıktan sonra pedofiliyi açıklamamız gerekiyor ve pedofilinin ne olduğuyla başlıyorum. En az altı aylık bir süre boyunca ergenlik öncesi çocuk ya da çocuklarla cinsel etkinlikte bulunmakla ilgili yineleyen, cinsel yönden uyarıcı yoğun fanteziler, cinsel dürtüler ya da davranışlar olarak tanımlanıyor. Aynı zamanda kişinin bu cinsel dürtülere göre davranmakta olması da bu kişinin cinsel dürtüleri ve düşlemlerinin belirgin bir sıkıntıya ya da kişisel sorunlara neden olması tanı için gerekli olmaktadır. Pedofili olgularının maalesef büyük çoğunluğu erkeklerden oluşuyor. Eylemlerinde genellikle zor kullanmadıkları, aksine önce masum dokunma, sonra uygunsuz dokunma, açık resimler gösterme, porno izletme gibi birçok yöntemler kullandıkları gösterilmiştir. Tabii ki de bu arada pedofili tanısı koyulabilmesi için herhangi bir başka psikiyatrik tanısının koyulmaması gerekmektedir. Pedofillerin tercih ettiği mağdurlar en çok çocuklarda masumiyet, açık sözlülük, meraklılık ve spontanlık gibi kişilik özelliklerini aradıkları görülmüştür. Fiziksel görünüm olarak iyi bir görünüm, pürüzsüz bir cilt, zayıflık veya göz yapısına dikkat ettikleri saptanmıştır. Erkek çocukları tercih eden pedofillerin de e, feminen özelliklerini aradıkları görülmüş. Yani vücudunda kıl olmaması, e, kız çocuklarına benzer tablolar gösterilmesi istismarcıların e, bu eğilimlerini daha fazla arttırmaktadır. Cinsel istismara maruz kalan çocukların yaşa göre dağılımlarına baktığımızda yüzde otuzunun iki ile beş arasında, yüzde kırkının altı on yaş aralığında, yüzde otuzunun ise on bir on yedi yaş aralığında olduğunu görmekteyiz. Bir başka deyişle kurbanların yüzde yetmişini küçük yaş grubu oluşturmaktadır. Cinsel istismarın mutlaka şiddet içermesi gerekmez. Çocukların rızasının olup olmadığına bakılmaz. Bu konuyla ilgili avukat arkadaşım Kardelen bize zaten bilgilendirmelerde bulunuyor olacak.
Peki en çok sıklıkla karşılaştığımız sorulardan biri, çocuklar birbirini istismar edebilir mi? Planlı veya planlanmamış olarak ortaya çıkabilir. Çocuk T V, internet gibi yerlerden gördüklerinden etkilenmiş olabilirler. Çocuk evdeyken cinsel hareketlerden kaçınmayan kişiler olabilir. Anne baba cinselliklerini çok açıkça aleni bir şekilde yaşıyor olabilirler. Cinselliğin para karşılığı yapıldığı bir ortamda yaşıyor olabilirler. Çocuğun ev ortamında cinsel ve fiziksel mahremiyete önem verilmemesi en önemli nedenlerden sayılmaktadır. Başkalarına yapılan fiziksel şiddeti gözlemlemiş olabilir veyahut kendisi fiziksel veya cinsel istismar mağduru olabilir. Cinselliğin saldırı ile eşleştiği bir ortamda büyüyor olabilir. Ben genellikle şunu görüyorum, cinsel istismara maruz kalan çocukların cinsel istismara uygulama oranları çok çok yüksektir. Çünkü kendileri bir kurban rolünde oldukları için fail olma olasılığı da çok yüksek oluyor. Peki cinsel istismar sonrası biz nasıl ayırt edeceğiz? Çocukların gösterdiği belirtiler ne? En önemli belirtilerden bir tanesi uyku problemleri ve kabus görmeleri. Dikkatlerinin dağınık olması, yeme düzenlerinde değişiklikler olması, az yeme, daha fazla yeme, yutmada problem, yemeği reddetme, ani duygusal değişimleri yani öfke, korku, güvensizlik hissi, cinsel olaylarla ilgili sözler söyleyerek tartışma yaratma veya cinsel ya da korku içerikli resimler, yazılar, oyunlar oynamak. Yeni yaşı büyük bir arkadaş edindiğinden bahsetmesi, bir anda ortaya çıkan yeni oyuncaklar, paralar, hediyeler, konuşmaların davranışlarının olması, yetişkin cinsel içerikli söylemlerde bulunuyor olması. Peki istismar sonrası çocuk iyileşebilir mi? Evet, her çocuk istismardan aynı şekilde aynı oranda etkilenmez. Çocuklar destek verildiğinde yetişkinlere göre daha çabuk toparlanırlar. Bazı çocuklar daha erken, bazıları daha geç iyileşir. Çocukla konu hakkında konuşmanın durumu daha da kötüye götüreceği fikri genellikle doğru değildir. Aileler bu konularda kaçınmayı tercih ediyorlar. Sanki çocuk bu konuyu konuşmadığında unutacakmış gibi hissedebiliyorlar. Bu yüzden aslında bunun biraz sonra ilerleyen bölümlerde zaten açıklayacağım size. Bunun sakince ve sağlıklı bir şekilde yapılıyor olması bizim için çok önemli. Bu konudaki en önemli şey terapi. Terapi çocuğun iyileşme sürecini hızlandırır. Biz terapilerde E M D R dediğimiz göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme yöntemini kullanıyoruz ve bunu sıklıkla travma sonrası stres bozukluklarında uyguladığımız bir yöntem. Aile terapisi, oyun terapisi, bilişsel davranışçı ve bilişsel varoluş terapisi destek olarak alınmalıdır. Peki terapi desteği alınmazsa konuşulmayan konuların unutulduğu fikri tamamen yanlış. Olaylar bastırılır ve kişinin hayatının belirli dönemlerinde er ya da geç ortaya çıkar.
Başkalarına karşı güven eksikliği oluşur. Kendilik, öz saygısı, düşük özgüven oluşur, kaygı yaşar, kendini damgalanmış hisseder, depresif belirtiler gösterir, kendine zarar verme eğilimi artar, yakın ilişki kurmakta zorluk çeker, cinsellik problemleri yaşar veya olumsuz madde kullanımları olabilir. En önemli bilgi, cinsel istismara maruz kalan çocuk rıza göstermiş bile olsa bu her zaman yetişkinin sorumluluğundadır. Bu konuyla ilgili, rıza ile ilgili çocuğun rızası olup olmadığındaki hukuki süreçler ve çocuğun ne yapması gerektiği, ailelerin çocuklarla nasıl konuşulması gerektiği ile ilgili biraz sonra avukat arkadaşım Kardelen'i yanıma alacağım ve bunları devam ediyor olacağız birlikte. Birazdan görüşmek üzere. Şimdi tekrardan yanımda sevgili avukat arkadaşım Kardelen burada bizimle. Hoş geldin Kardelen.
Hoş bulduk.
Ben biraz önce cinsel istismardan bahsettim.
Hı hı.
Psikolojik süreçleriyle ilgili konuştuk. Fakat hukuktaki karşılığı biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Siz cinsel istismara nasıl bir bakış açısına sahipsiniz avukatlar olarak ve bir çocuk cinsel istismara maruz kaldığı zaman ona nasıl yaklaşılmalı, aileye düşen görevler, bir avukatın yapabilecekleri ve dışarıdan birisi bunu fark ettiği zaman bununla ilgili nasıl müdahale edebilir?
Şimdi şöyle, aslında çocuğun cinsel istismarı dediğimiz zaman psikolojik tanımından biraz daha farklı hukuki tanımı. Biz bunu Türk Ceza Kanunu'nda aslında çocuğa direkt cinsel saik ve cinsel amaçla yapılan her türlü bedensel davranış olarak görüyoruz ve böyle tanımlıyoruz.
Hı hı.
Yani çocuğa sözlü ya da yazılı yapılan cinsel amaçlı davranışlar bedensel bir istismar değil, cinsel taciz oluyor.
Hı hı.
Ama çocuğun cinsel istismar dediğimiz zaman orada öpme, dokunma, okşama, kucağa oturtma ya da maalesef çok daha nitelikli boyutu organ ya da alet sokma dediğimiz noktalar hukuken çocuğun cinsel istismarı. Ama örneğin çocuğa bir pornografi izletme aslında bu çocuğun cinsel tacizine ya da çocuk pornografisi suçuna, müstehcenlik suçuna girebiliyor. Burada en önemli nokta bizim için bunu tespit ettiğimiz anda, yani biz çocuk uzmanı olarak ya da ebeveyni olarak ya da dışarıdan herhangi bir biri olarak bunu tespit ettiğimiz anda ne yapabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Yapmamız gereken bir takım yükümlülükler var mı? Kesinlikle var.
Hı hı.
Yani söz konusu çocuk olduğunda, mağdur çocuk olduğunda ve suç çocuğun cinsel istismarıysa herkesin suçu bildirme yükümlülüğü var. İster o çocukla herhangi bir kan bağınız olsun, ister hiçbir bağınız olmasın. Siz parkta, okulda ya da çalıştığınız bir yerde bir çocuğun bir yetişkin ya da başka bir çocuk tarafından cinsel olarak istismara maruz kaldığını görüyorsanız, şüpheleniyorsanız, duyuyorsanız o zaman bu şüphenizi mutlaka adli mercilere bildirmek zorundasınız.
Hı hı.
İlla kanıt toplamak zorunda değilsiniz çünkü kanıt toplamak sizin işiniz değil.
Hı hı.
Kanıt toplamak savcılığın, mahkemenin ya da adli kolluğun, polisin, jandarmanın işi.
Hı hı.
Peki biz bu noktada neler görüyoruz? Şunu görüyoruz. Genelde insanlar çekiniyor, utanıyor, bildirim yapmıyor ya da ben yanlış anladım, o çocuğu seviyordur, o çocuğun abisidir, ablasıdır, annesidir, öğretmenidir diye düşünüp Geri çekiyorlar kendilerini ama biz hep şunu söylüyoruz. Söz konusu çocuk olduğunda şüphelendiğiniz bir şey varsa ya da sizi rahatsız eden bir şey varsa muhtemelen o doğrudur. Çünkü hep denir hani çocuklar yalan söylüyor ya da uyduruyor ama cinsellik çocukların yalan söyleyebileceği ya da uydurabileceği bir alan değil. Çünkü bu konuyla ilgili çocuk bir şey yaşamamışsa zaten beyninde daha öncesinde bir bilgi olmuyor.
Hı hı.
Yani bir şey gelip söylüyorsa, yaşından fazla biliyorsa, çok fazla cinsel terim kullanıyorsa, bunu gösteriyorsa ya da ev içindeki davranışlarda çocukta cinsel mesela ses çıkarma varsa, üstünü çok giymek istiyor, hiç giymek istemiyorsa orada o zaman şüphelenmeye başlamamız lazım. Çünkü bu bir cinsel istismar belirtisi olabilir. Cinsel istismara uğrayan bir çocukla da konuşmak tabii ki herkes için kolay bir şey değil. Biz burada ailelere ya da fark eden yetişkine diyoruz ki böyle bir şeyden şüpheleniyorsanız çocukla istismarcıyı bir kere kesinlikle yüz yüze getirmeyeceksiniz.
Hı hı.
Çocuktan siz bir uzmanmış gibi ifade almaya çalışmayacaksınız.
Hı hı.
Çocuğa yönlendirici soru sormayacaksınız. Yani Mehmet amca senin işte memene mi dokundu değil. Çünkü orada bir kalçaya dokunma varsa bile çocuk karşı tarafın istediği cevabın memeye dokunma olduğunu bildiği için evet mememe dokundu diyebiliyor ama ileriki aşamalarda ifadelerde farklılık çıkabiliyor.
Hı hı.
Burada bizim yapacağımız sakin kalmak, çocuğa bunu söylediği için teşekkür etmek, çocuğa inandığımızı belli etmek, çocuğu güvenli bir alana getirmek ve daha sonra da hemen bildirimi yapmak.
Hı hı.
Yani gerekirse adliyeye, ama bizim önceliğimiz yüz elli beşin jandarma bölgesinde yüz elli altı jandarmanın, yüz seksen üç aranabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili ihbar hattı ya da çocuk direkt eğer çok ağır bir yaralanma durumu da varsa istismarla birlikte hastaneye götürülebilir.
Hı hı.
Hemen muayene için hastanelerde de hastane polisleri var. Hastane polisleri zaten otomatik olarak bu bir adli vaka olduğu için kendileri bildirim alıp kollukla birlikte savcılığa da iletebiliyorlar. Yani burada şunu bilmemiz lazım. Biz bir yetişkin olarak böyle bir durum gördüğümüzde bildirmek zorundayız. Suçu bildirmeme suçu var Türk Ceza Kanunu'nda. Bir şeyi görüyorsak ve ihbar etmiyorsak ve bu suçun mağduru bir çocuksa bu sonradan öğrenildiğinde bizim de aslında cezai yükümlülüğümüz doğuyor.
Çok değerli bir kanun yasası.
Evet.
Ee, biraz önce söylediğine ek olarak e, çocuklarla konuşurken özellikle vurgulamak istediğim bir şeyler var. Ee, sakin kalmak senin de söylediğin gibi ve bununla birlikte çocuğa destekleyici konuşmalar yapmak.
Evet.
Yani orada kendi merakınızı giderme odaklı değil de çocuğun duygularını anlamaya yönelik sorular yöneltmek. Neden, niçin soruları yerine daha destekleyici cümlelerle çocuğun yanında olmak, çocuğu özel bir bölgede, farklı bir yerde konuşmak, farklı bir mekan içerisinde.
Aynen. Evet.
Ee, ve e, çocuğun burada psikolojik yara almasını da önlemiş oluyoruz böylece. Ama bir de bir tarafı şöyle, hani dışarıda herhangi bir insan bunu fark ettiğinde saklama eğiliminde olması, belki kendisinin de böyle bir travması var.
Ve bu travmanın bir şekilde açığa çıkmasını istemiyor.
Aynen, kesinlikle.
Kendisi de geçmişte bunu deneyimlemiş olabilir. Ya da aile yakınlarının bunu gizleme eğilimi olabiliyor. Çocuğum damgalanmasın, işte dışarıdan ötekileştirilmesin, ifşa olmasın diye bunu söylemiyor olabilirler.
İfşa olmasın.
Ya da eğer bunu yapan kişi ensest dediğimiz kadının diyelim cinsel istismara maruz kalan çocuğun kadının kocasıysa, yani çocuğun babasıysa kendi kocasını ifşa etmek istemeyebilir.
Evet.
Veyahut kendi de geçmişte bunu deneyimlemiş olabilir. Aynı şekilde burada o travmayı fark edemeyecek duygusal olgunlukta olmayabilir. Bunu izole edip kaçınma eğilimi gösteriyor olabilir. Ve bununla birlikte de doğru bilinen aslında yanlışlar var.
Kesinlikle.
Biraz sen de bunu ekleme yap.
Evet.
Ben de bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Toplumda doğrular nedir? Doğru bilinen yanlışlar nelerdir? Biraz da bunları açıklayalım istersen. Ne dersin?
Kesinlikle. Ya burada şöyle ekleme yapıp şu, şu şekilde girebiliriz. Mesela aile içi cinsel şiddet dediğimiz aslında sanki hiç olmuyormuş ya da çok az oluyormuş gibi düşündüğümüz bir konu ama yapılan araştırmalarda da kadına karşı şiddette ve çocuğa karşı şiddette en yüksek oran ev maalesef ki.
Hı hı.
Ve bizim de vakalardan gördüğümüz ensest ve aile içi cinsel şiddetin çok yoğun olduğu. Genelde zaten çocuğun istismarcısı çocuğun yakın çevresinden tanıdığı biri.
Hı hı.
Yani hiç tanımadığı çok yabancı bir insanın çocuğu istismar etme oranı çok yüksek. Aile içi cinsel şiddet her toplumda genel olarak yüksek ama karanlıkta kalan bir konu. O yüzden buna ayrıca değinilmesi ve araştırılması gerekiyor. Burada en bilinen büyük yanlışlardan biri mesela aile içinde cinsel şiddet olmaz. Baba kızına bunu yapmaz, anne oğluna bunu yapmaz, abisidir, amcasıdır, dayısıdır, yengesidir. Kesinlikle öyle bir şey olamaz, çocuk yanlış anlamıştır. Bunlar mesela bizim için çok zorlayıcı yanlışlar. Çünkü bu şekilde olayların üstü kapatılıyor ve biz vakalara ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Bizim vakalara ulaşmamızı geçin bildirim zaten adliyeye hiç gelmiyor oluyor. Veya kız çocukları uğrar, erkek çocukları hiç istismara uğramaz. Çok bilinen klasik bir yanlış. yüzde otuz otuz beş oranında biz erkek çocuklarının istismar edildiğini biliyoruz. Ya da istismar eden erkek çocuğu mutlaka gay olur, eşcinsel olur.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu da çok klasik yanlışlardan biri. Yani seninle daha önceki sohbetlerimizde de konuşmuştuk.
Evet.
Evet, çocuğun öyle bir yönelimi ya da zeminde bir kayması varsa belki bu travmayı deneyimlemesi değiştirebilir. Ama bir çocuğun cinsel istismara kalması, erkek çocuğun illa gay olacağı ya da eşcinsel olacağı anlamına gelmez. Ya da bu bir dürtü bozukluğudur. Fail kendini tutamıyor, fail hastadır, sapıktır, manyaktır. Çok yanlış. Biz hep diyoruz ki fail faildir. Hasta, sapık, manyak değil. Bunlar normal insanlar. Sadece kendilerini tutma gereği duymuyorlar. Çünkü karşılarındaki mağdur, zayıf, çocuk, hayvan.
O yüzden diyor ki ben bunu şiddeti buna gösterebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Beni zaten kimse yakalamayacak. Yakalasa bile kimse ona inanmaz, bana inanır. İnsanlara sapık hasta manyak yaftası koyarsak bunu yapacak normal insanları da gözden kaçırıyor oluyoruz. O zaman failleri de göremiyoruz.
Doğru.
Ve en son eklemek istediğim, belki birazcık da konuşulması gereken önleyici koruyucu tedbir. Yani idam, kimyasal kastrasyon gibi olaya sonradan müdahale etmektense biz öncesinde bu olaylar olmadan bu çocukları nasıl koruyabiliriz ve cinsel şiddeti nasıl azaltabiliriz?
Hı hı.
Aslında devletin, S T K'ların ve toplumun buna yönelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, sana ek olarak e, istismarcıların genellikle düşük sosyoekonomik seviyede oldukları veya sosyokültürel seviyelerin daha düşük olan insanların istismarı uyguladıkları sanılıyor.
Evet.
Aksine sosyokültürel seviyesi, sosyoekonomik seviyesi gayet zengin, eğitimli insanların da aslında bunu uyguladıklarını görüyoruz ve ensest olan yaygınlık oranı da çok daha fazla.
İyi. Aynen.
Yani bunu uygulayan kişiler aile içindeki kişiler de olabiliyor.
Kesinlikle öyle.
O çocuğun amcası, abisi, erkek kardeşi, kuzeni, babası gibi kişiler de çok sıklıkla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ama toplumda hep zannediliyor ki hani sadece bu köylerde, kasabalarda olan bir şey. Aksine şu an toplumda bunun bilinirliğinin artmasıyla birlikte biz gündemde, sosyal medyada, televizyonlarda buna daha hakim olabiliyoruz. Yoksa bu her zaman fazlaydı. Bir de şunu çok sıklıkla soruyorlar.
Evet.
Biz bu arada e, Kardelen'le birlikte cinsel istismarla ilgili eğitimler veriyoruz. Okullarda, üniversitelerde, otellerde cinsel istismardan çocukları koruma eğitimleri veriyoruz ve bunları çok sıklıkla bahsediyor oluyoruz. Bize farkı hatırlıyorsan geçen zamanlarda da sorulan sorulardan bir tanesi, hani şu dönemde mi daha fazla artış gösterdi?
Evet.
Hayır, hep fazlaydı ama şu an bilinirlik daha fazla. Dernekler kuruldu, S T K'lar var, bununla ilgili bildirimler yapılıyor.
Bildirimler yapılıyor.
İnsanlar daha bilinçli, bunu gördüklerinde artık susmak, duyarsız kalmaktan ziyade bununla ilgili e, farkındalıkları da yüksek olduğu için ellerinden geleni yapıyorlar. Eğitimler alıyorlar, psikoeğitim çalışmaları oluyor.
Kesinlikle.
Farkındalık seviyesi gayet şu anda daha yüksek. Ama bunu izlediklerinde en önemli kısım vahşet ve cinsel şiddet içerikli görüntüler yerine sadece belki bilgilendirme yapılması, değil mi? Çünkü tahrik edici unsurlar da olabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Yani bir katliam olduğunda, öldürülme olduğu zaman bir kadın, bir çocuk cinsel istismara maruz kaldığı zaman çocukların görüntüleri gösteriliyor, yüz ifadeleri gösteriliyor, gözleri gösteriliyor ya da o esnadaki videolar çekilmiş oluyor, onlar gösteriliyor.
Evet.
Bunlar aslında uygun olmayan, yanlış diyebileceğimiz durumlar.
Kesinlikle öyle. Biz bu konuda zaten baro olarak da verdiğimiz eğitimlerde hep vurgulamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani farkındalık uyandırmak demek illa her şeyi herkesin gözüne o çocuğun mahremiyetini yok sayarak koymak demek değil. Bunlar zaten özel dosyalar ve bu çocukların ileride unutulma hakkı var.
Hı hı.
Yani Google'a adını yazdığında bu çocuk o videosunu, o adli tıp raporunu, o görüntüsünü, o verdiği ifadeyi görmek zorunda değil, görmemeli de. Biz zaten farkında olmak için bu kadar detay da bilmemeliyiz. Yani bizim bir çocuğun cinsel istismarına uğradığını bilmemiz, Bizim tepki göstermemiz için yeterli olmalı.
Hı
O adli tıp raporundaki detayı bilmek, o videoyu okumak, o videoyu görmek bizde farkındalık uyandıracaksa zaten o zaman bizim dönüp kendimize şunu sormamız lazım.
Hı hı.
Bizde bir tuhaflık mı var? İlla bir şey görmemiz, bir şeye maruz kalmamız mı gerekiyor?
Hı hı.
Bu bir yandan da normalize ediyor. Çünkü mesela şiddet, istismar bunlar aslında öğrenilebilen de şeyler. Biz kadın cinayetlerinde de görüyoruz örneğin artık gittikçe cinayetlerin şekli değişmeye başladı ve failler eşlerini şey diye tar- e, tehdit ediyor.
Hı hı.
Bak seni Emine Bulut gibi öldürürüm.
Hımm.
Çünkü o örnekler görülmeye başlanıyor ve kafalara oturuyor ve insanlar öğreniyor. Yani çocuğun cinsel istismarında da bu böyle. Bir tepki verirken çocuğun mahremiyetini, çocuğun hayatını ve çocuğun çevresindeki insanları, sosyal çevresini, yakın çevresini ve ailesini de düşünmek zorundayız. Bu çocukları böyle, bu şekilde ifşa etmemeliyiz. O yüzden yaptığımız hareketlere, kullandığımız görsellere, yazdığımız şeylere sosyal medyada ve normal yazılı görsel basın medyasında da çok bu anlamda dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle. Yıllar sonra bile karşısına çıkabiliyor.
Evet, ya bizim için öncelikli olan çocuğun yüksek yararı ve çocuğun menfaati. Bizim yapacağımız bir paylaşım bunu zedeliyorsa bırakalım o zaman, farkındalık yaratmayalım, o paylaşımı yapmasak da olur.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Katılıyorum ve çok değerli bilgilerin için teşekkür ediyorum ben ve izleyiciler adına.
Ne demek, estağfurullah. Ben de teşekkür ederim.
Buraya vakit ayırdığın için, bizlerle birlikte olduğun için çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili Sat yedi Türk izleyicileri, ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümde cinsel istismar, cinsel istismar karşısında yapabileceklerimiz, ebeveynlerin, ailelerin ve toplumdaki bireylerin neler yapabileceği ve hukuksal süreçlerden bahsediyor olduk. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere.